Bu ne yapıyor lan burada, şınav çekiyor. Bu oyunu aranızda oynayanlar olduğunu biliyorum. Zaten geçmiş videolarımda da benden bu oyunu oynamam yönünde talepler gelmişti. Kısmet bugüneymiş. Evet, bugün Çöp Adam Savaşları oyununa başlıyorum arkadaşlar. Güzel, eğlenceli bir mobil oyun. Videoya geçmeden önce siz, yani YouTube'un en kral oyun severleri olarak hemen bu videoyu beğenin lütfen. Yeni geldiyseniz de abone olun ve keyfini çıkarın. Oyunumuza başlayalım. Klasik harekat olarak başlamak mantıklı olacaktır bizim için ve yeni harekat diyorum. Zorluğu normal diyelim. Evet, oyunumuzun introsu başlıyor sanırım.
Called Inamorta, blinded by discriminate nations developing their individual technology adequate dominance.
Inamorta adlı bir dünyada her biri kendi teknolojisine sahip ayrı ayrı uluslar çevrenizi sarmış durumda ve hepsinin tek ortak amacı hüküm sürmek. Her ulus kendine özgü savunma ve saldırı yöntemini geliştirdi.
Each society unique way from their unique craft, they have become obsessed to the point of worship, to believe that their way of life and are dedicated to teaching their policies to all other nations through what their leaders claim as divine intervention.
Benzersiz becerileriyle gurur duyuyorlar. Hatta öyle takıntılı oldular ki neredeyse silahlara tapıyorlar. Vay be. Hepsi kendi yöntemlerinin olabilecek tek yöntem olduğunu düşünüyor ve hepsi de kendi ilkelerini diğer uluslara öğretmeyi hedefliyor. Bunun için yaptıkları liderlerinin deyimiyle ilahi müdahale veya sizin de bildiğiniz şekliyle savaş.
No.
Evet. Güzel bir intro falan da yapmışlar. Yani boşuna demiyorum. Bilgisayarda olsa hani demezsiniz bu telefon oyunu diye. Gerçekten güzel bir başlangıç. Şimdi savaş başlıyor. Archidon düşmanın asla karşı koyamayacağı kadar isabetli ve yıkıcı yayları olduğunu iddia ediyor. Archidon heykelini yıkın diyor. Tamam, yıkalım. Nasıl yıkacağız? Bir madenci eğitin. Eğitelim bakalım. Galiba madencilik falan da yapacağız. Bir taraftan. Tamam, madencileri kontrol etmek için üzerlerine dokunun diyor. Madenci ile birlikte bir çanta altın çıkarın. Ha. Tamam. Tamam. Böyle oldu galiba. Tamam. Şu an çıkartıyor mu? Bunu otomatiğe falan alamıyoruz mu abi? Bu ne? Madenciyi seçmeyi bırakmak için bu düğmeye dokunun diyor. Tamam. İki sopalı eğitin. Tamam. İki sopalı eğitelim bir de. Bu da galiba bayağı kavgacı gibi bir şey olacak. Aynen. İki sopalı eğitim. Bir tane daha eğitelim bakalım. Savaş mı yapacağız lan hemen? Tamam. İki sopalı eğitildi. Onu şeyine de aldım. Savunma ve saldırı iki seçenek var. Saldır diyor. Aha, buradan saldırıyoruz direkt. Tamam. Bakalım. Şu an karşıdaki başka bir saldıracağız galiba.
Aha, heykelleri var. Bu yık dediği heykel bu galiba.
Ama biz bunu yıkamayacağız lan.
Adam dur bir dakika, onu mu halletsek acaba ilk önce? Birini alalım dur. Şuna bir saldırsana abi. Şunlara bir saldır ya. Oğlum madencileri falan geldi adamların. Ne yapıyorsunuz siz? Abi zaten ben bir şey yapmasam da herhalde yıkıyorlar şu an. Heykele odak durumdalar. Bir tane askerimizi kaybettik. Diğerini de mi kaybettik? Aha! Madencilerimize geliyorlar şimdi. Dur hemen yeni bir tane daha oluşturmam gerekiyor. Şu anda oluşuyor. Tamam geliyor. Hadi dostum sen madencilerimizi koruyan kişi olacaksın. Altın çıkartmamız gerekiyor bol bol. Bir tane daha hatta oluşturalım. Tamam bunları galiba altınla mı oluşturuyoruz? Dur, bir tane daha geliyor şimdi. Bunlar herhalde onları halleder diye umut ediyorum. Ama bunlar okçu abi. Ben niye okçu falan oluşturamıyorum acaba? Ama sağlam vuruyorlar ha. Hiç fena değiller yani. Güzel. Tamam şimdi onların madencilerine de dalarız. Bizim bir tane daha madencimiz de savaşçımız da oluştu. Güzel. Güzel tamam. Hatta bir tane daha bence oluşturalım. Kafamız rahat etsin arkadaşlar. Bir tane daha. Bir tane daha gelecek şimdi. Hadi doğ. Tamam doğdu geliyor. Madencilerimiz orada çalışıyor. Güvende. Bunların madencilerini de hallediyoruz. Şimdi o heykellerine de saldıracağız sanırım. Aynen. Tamam güzel. Güzel. Bu niye savaşmıyor acaba? Bir dakika şunu şöyle kaldırayım. Ha. Tamam. Şimdi savaşır. Tamam madencilerini hallediyoruz. Bir taraftan bir adamımız da heykeli hallediyor arkadaşlar. İlk görevi galiba halledeceğiz bu şekilde. Tamam. Heykelleri yıktık. Bir taraftan öbür tarafta altınlarımızı, madenimizi de yaptık. Arşidonlar vatanlarından sürüldü ve dağlara kaçtı diyor. Aha bir şeyin kilidi açılıyor galiba. Devam et. Sürükleyin ve bırakın. Okçu tamam. Aa, işte istediğim şey buydu abi. İstediğim şey bir okçu da yaratabilmekti. Şimdi okçuları da yaratınca daha geriden güzel bir mücadele olur. Bu ne? Castle Archer'ın da kilidi açılmış. Tamam güzel. Devam et. Şöyle yükseltme yapabiliyoruz bunlara. Hatta bunu yükselteyim bakayım bir tane. Bir tane daha yükselteyim. Tamam oyna abi. Hallederiz artık, okçularımız da var ne de olsa. Pusu. Yerliler ordunuza saldırdı. Takviye güçler gün doğumunda gelecek. O zamana dek dayanın. Gün doğana dek hayatta kalın. Tamam kalacağız.
Hiç merak etme.
Tamam şimdi yine madencilerimiz çıktı. Madencilerimiz bayağı da çoğalmış. Büyü envanterinizi açmak için buraya tıklayın. Ha, daha hızlı büyü yapınca daha hızlı kazıyorlar. Tamam ben bir taraftan şuradan hemen olunamaz. Görünüşe göre pusu kurulmuş. Tamam ben de zaten tam askerleri yaratıyordum. Bu neymiş? Geri çekiliyor. Geri çekiyoruz onlara. Tamam madencilerimiz zarar görmesin diye geri çekiyoruz. Bir tane okçu geldi. 2-3 tane. Güzel tamam bu okçular onları halleder mi? Galiba halledemeyecek. Şundan doğuramıyorum abi. Bir tane yakın dövüşümüz de dolsun. Bunları sadece okla halledemeyeceğiz. Tamam bir tane daha, bir tane de yakın dövüşçü şimdi çıkıyor olması lazım.
Ya da onu almadık mı acaba? Bu savaş alanını almadık galiba. Bakayım. Bir tane daha yaratayım. Tamam, bunları hallederiz biz ya. Hallederiz. Tamam, çok güzel. Bu dalgayı atlattık. Madencilerin geri gelebilmesi için savunmaya dokun. Tamam. Ne oldu? Madencilerimiz geri geldi. Madenciler geri geldi. Bunlar da çıktı meydana. Tamam dur. Seni bırakıyorum abi. Siz abi bu madencileri korumak, tamam mı, sizin göreviniz abi. Siz üçlü orada durun. Bizim bol bol altın kasmamız gerekiyor. Bir tane daha okçu yapayım hatta şurada. Şunu kapatalım. Bunlar burada. Siz madencileri savunurken aha okçu da bir tane doğdu. Bunlar hazır hedef olarak bekliyor. Aha geliyorlar çünkü. Hem de baya böyle kalkanları falan olan tipler geliyor arkadaşlar. Bizim halletmemiz gerekiyor bunları. Tamam. Hem arkada okçularımız var hem yakın dövüşçülerimiz var. Bence bunları halledeceğiz. Okçularımız derken bir tane okçu var bu arada burada. Çok miktarda altın çıkarıyorsunuz. Biraz birlik eğitmeyi unutmayın. Tamam. Birlik eğitelim, doğru. Tamam. Bir tane daha okçu gelsin abi. Tamam. O okçu doğarken doğduktan sonra hemen bir tane de şundan yine doğuralım. Tamam. Okçu bir tane daha geldi bakın. Hemen bu doğsun. Bir tane daha okçu basıyorum. Hemen o okçu da gelsin. Tamam, güzel. Biraz yaklaştılar ama bizim heykele doğru pek bir şey yapabileceklerini zannetmiyorum. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Bir tane daha. Bol bol altın nokta çıkartıyoruz. Bir tane daha okçu gelsin. Yalnız yakın dövüşümüz azalmış. Okçular var. Yakın dövüşü. Tamam, bir tane daha okçu geldi. Şimdi bir tane de yakın dövüşçü yapıyorum hemen önlerine. Tamam. Okçularımız şu anda saldırıyor arkadaşlar. Yakın dövüşümüz bir tane olması birazcık kötü oldu ama okçuların dibine kadar giriyor savaşçılar. Tamam, bir tane daha doğuruyorum ben hemen. Bir tanesini kaybettik. Yapacak bir şey yok. Olur. Savaş zayiatı olur o kadar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tamam, bir tane daha hatta yakın dövüşü doğuralım. Bir tane de madenci şimdi oluşturacağım. Nasıl altınımız var? Madene de biraz abanalım yani. Heykelimizi korurken. Tamam, yine geliyorlar. Tamam, çok güzel. Allah'tan doğurdum bunları ha, hemen hızlı hızlı. Tamam, bunları ben hallederim. Hallederim, sıkıntı yok. Yakın dövüşçüler. Bir tane daha yakın dövüşçü doğuralım abi. Hemen. Bunu yetişecek mi bunlara bilmiyorum ama yine iki tane yakın dövüşümüzü kaybettik. Demek ki bizim biraz yakın dövüşçü yapmamız gerekiyor abi. Kaçtı galiba diğerleri de. Teslim olmadınız ve pusu başarısız oldu. Şimdi Swordworld'e saldırmak için ileri marş. Tamam, şimdi mevcut birliklerimizdeki şeylere bak. Okçuları birazcık daha bence geliştirelim. Hazır okçulara şey yapmışken biraz okçuya vermek istiyorum ben yine. Bir dakika, seçmemişiz. Seçelim. Tamam, okçumuzu bir seviye arttırdık galiba şimdi. Şimdi birazcık da yakın dövüşçülerimize bir tane verelim en azından. Şuradan da alabileceğimiz bir şey var mı? 10 tane şeyimiz varmış. Şu hızlı madenci şeyi alsaydık hiç fena olmazdı ama 10 olduğu için. Neyse, bir sonraki savaşta kazanırız arkadaşlar. Ben hazır diyorum ve başlıyorum. Hazır.
Tamam. Şimdi Sword World'a mı ne gideceğiz? Oyna diyelim, gidelim. Bence alt ederiz bunları da. Sıkıntı olacağını sanmıyorum. Aha, madencilerimiz geliyor. Bizim de bir taraftan tabii birlik burada eğitmemiz gerekecek sanırım. Hemen okçuyla başlayalım abi. Hemen çünkü uzaktan geliyorlar ya, hemen okçu birazcık canlarını düşürür. Yeni niye doğuramıyorum? Çünkü şeyim yok tabii. Birazcık altın biriktirmemiz gerekiyor bu turda. Tamam, bunu kapatalım yine. Kendi kendine savaşsın abi o. Altın çıkartabildik mi? Pek çıkartamadık. Bakayım, şeyimiz de yok. Okey. Yapacak bir şey yok. Aha, onlar bıraktı altınları. 220 güzel. Şimdi yakın dövüşçü bir tane de doğuralım. İkinci yakın dövüşçüyü doğuramayacağız ama yavaş yavaş. Bir ondan bir ondan falan gideriz arkadaşlar. Dur. Okçumuz şimdi... Aa, bir tane yakın dövüşçü arkadaşımız da geldi. O da kafasında bir şey var. Bakayım şu ileride ne durumda. Bunlar da burada maden yapıyor. Bir taraftan kılıçlılar koruyor bak. Bizim de halletmemiz gerekiyor. Tamam, yeni şeyler geldi. Bir tane daha yakın dövüşçü ben bir doğurayım abi. Sonra da bir tane okçu doğururuz. Daha mantıklı olacak sanki. Tamam, bunlar bizim elemanları korusun abi. Tamam, onu da çıkarttık. Bir tane daha okçu gelsin şimdi abi. Ama yok, yetmiyor paramız. Tamam, dur. Şimdi yeter. Tamam, geldi. Okçumuzu çıkartalım. Onlar orada bir taraftan çünkü taşıması gerekiyor buraya. Ondan sonra geliyor sanırım. Okey. Okçu bir tane daha doğdu. Okçu geliyor. Okçu geliyor. Tamam. Orada dursun abi. Bu ne yapıyor lan burada? Şınav çekiyor. <laughs> Hazırlanıyor şu an savaşa. Şimdi bir tane daha madenci doğuracağım abi. Biraz daha hızlı maden gelsin ki ordumuzu da daha fazla genişletebilelim. Her an çünkü bu iki taraf arasında bir çatışma çıkabilir gibi hissediyorum ben. Tamam, bir tane daha madenci geldi. Biraz daha hızlı altın şey yapacağız. Hemen hızlıca iki tane hatta yakın birlik ben hemen bir doğurayım. Tamam. Çünkü yakın dövüşçüler bayağı iyi oluyor arkadaşlar. Önden beri hasar veriyor ya karşı tarafa. O açıdan bayağı iyi oluyor. Tamam. Bir tane daha yakın dövüşçü geldi. Güzel. Güzel. 4 tane yakın dövüşümüz oldu. Şimdi bir tane daha okçu bence doğurabiliriz. Bir tane daha okçumuz gelsin hemen. Sonra bir tane de madenci yapacağım abi. Ordumu daha hızlı genişletebilmek adına savaş zamanına kadar. Tamam. Şimdi bir tane de madenci gelsin abi. Daha hızlı altın yapalım. Tamam, güzel. Vallahi bak, çok güzel sistem kurduk. Çok güzel sistem kurduk. Ben hızlıca hatta bir tane daha yakın dövüşçü. Hemen yakın dövüşçüleri birazcık arttıralım. Önden önden onlar bayağı iyi oluyor ya çünkü. Gerçekten bayağı iyi oluyorlar. Tamam, geldi bir tane daha. Aha, tamam, oraya geldi, güzel. Bir tane daha okçu ama para yetmiyor. Hem de 5 altınla. Şimdi yeter. Tamam. Güzel. Altın yağıyor. Ben de bir taraftan ordumu genişletiyorum şu anda. Oğlum bunlar daha da gelişmiş yalnız. Bunlar bayağı güçlü lan. Ben bunları yıkabileceğim mi?
Bir tane daha madenci. Güzel. Güzel, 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 güzel. Madenciler hadi, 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 hadi. Bir tane daha madenci arkadaşınız geldi.
Biraz daha hızlı kazarsanız çok sevineceğim.
Ben hemen hatta zaman kaybetmeden şu bir tane daha yakın dövüşçü geliştireyim. Yoksa işimiz sakat olacak. Baksanıza şunlara ya. Tamam. Güzel. Bir tane daha okçu gelsin abi. Okçu gelsin. Biz de savaş başlatabiliriz tabii bu arada. Çünkü karşı heykeli yıkmamız gerekiyor bir taraftan. Ne yapalım? Okçu mu alalım? Bir tane daha okçu alalım hadi. Onu nasıl hallederiz? Tamam. Bayağı bir genişledi şu anda. Bakıyorum. Oğlum bunlar bayağı şey ya. Yener miyiz? Hiç emin değilim. Hiç emin değilim. Bir tane daha okçu gelsin hadi. Biraz daha kafamız rahat olsun arkadaşlar. Okçu halloldu. Tamam. Savaş abi. Savaş abi. Hadi bakalım. Bence yeneceğim arkadaşlar. Bence yeneceğim çünkü onlarda okçu yok abi bak. Biz okçularla zaten önden önden bayağı hasar veriyoruz. Bakalım halledebilecek miyiz? Valla şu an hiç de fena gitmiyor diyebilirim. Dediğim gibi okçuların bayağı bir etkisi oluyor. Ve azaldılar bayağı. Madencileri kaldı neredeyse. Bence halledeceğiz. Hadi halledin abi. Hadi. Az kaldı bak. Okçulardan kaybediyoruz şu anda. Hadi okçular kaldı sadece. Hadi abi. Hadi. Hadi.
Yeni asker mi getiriyorlar sürekli? Ne yapıyorlar bunlar?
Bizim paya şeyimiz de dur. Şurada bir tane daha okçu gelsin abi. Tamam ya, hallettik ya. Rahat rahat hallettik. Oğlum bunların da okçuları var arkada. Tamam, biz artık heykele zarar vermeye başladık ama dur bir tane daha şunlardan doğuracağız abi. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Hızlı hızlı bunlardan doğuralım. Böyle aynı anda ikisinden de yapabiliyormuşuz hatta. Hızlı hızlı biraz daha şöyle. Tamam tamam. Yıkacağız yıkacağız. Kaçıyorlar şu anda. Evet kaçıyorlar. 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 Halledeceğiz. Bir tane daha okçu gelsin. Tamam. Önden arkadaş tamam. Gayet güzel. Gayet güzel gidiyoruz. Yeni yeni doğuruyor tabii o da. Bizim gibi eli boş bekleyecek hali yok. Tamam, bir tane daha yakın dövüşçü. Hadi be, halledersiniz ya. Halledersiniz. Bir tane daha okçu gelsin hadi. Okçuya değil, yakın dövüşçüye biraz yatırım yapayım ben. Okçular sağlam zaten ya. Galiba halledeceğiz lan. Galiba halledeceğiz. Şu anda doğuramadım. Şuradan hemen yapsın abi. Uyarı, düşman takviye çağırdı. Eyvah. Eyvah eyvah. Takviye çağırdı düşman ama takviye dediği bir kişi ya. Ben de hızlıca hemen şundan özellikle doğurabilirsek yakın dövüşçü. Çünkü okçumuz var bol bol arkada. Okçular pek zarar görmedi yakın dövüşlerden dolayı. Tamam, yıktık. Yıktık. Yıktık, hallettik. Kaldığımız yerden devam edebiliriz bu oyuna ama bol bol like istiyorum bunun için. Ve abone olmayanlar da tabii ki abone olsunlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum ben. Kendinize çok dikkat edin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.